Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi fuarın son günü Prohunt'ın yerindeyiz. Biliyorsunuz Nisan'da 20-23 Nisan prohunt fuarımız var. Herkesin merakla beklediği şimdi soruları soracağız. Öncelikle benim izleyici kitlemin evet yaşı biraz var ama gençler de var. 18 yaşından küçükler fuara girebiliyor mu?
Şimdi şöyle oluyor. Fuara girebiliyorlar fakat yanlarında bir velilerinin bulunması gerekiyor.
Evet. Yetişkin birisiyle geldiğiniz zaman fuara giriş yapabiliyorsunuz. Bir problemimiz yok. Bu arada ben buraya geldiğimde netleştiririm diye söylemiştim arkadaşlar. İşte bu bilet hediye ederiz. Bir şekil yaparız diye canlı yayınlarda da belirttik. Çok fazla sordunuz. Şimdi bileti hediye ediyoruz. Bu videonun alt tarafında bir açıklamalar var. Bu açıklamalara bakın. Yapmanız gerekenleri orada anlatacağım size. Herhangi bir davetiye göndermeyeceğim. Normalde davetiyeler bu şekilde. Sağ olsun Erhan bizlere güzel bir kolaylık yaptı. İnternet sitenizi mi?
Evet, internet sitesi kısmını Tacticoolworld yazmaları yeterlidir.
Şirket ismi. İnternet sitesi kısmına Tacticoolworld yazmanız yeterli arkadaşlar. Bunu yazdığınız zaman sistem bunu otomatikman tanıyacak ve siz Prohunt'a bastığınız davetiyeyle giriş yapabileceksiniz.
Aynen öyle. Tam olarak şöyle olacak. E-mail adreslerine bir davetiye gelecek.
Evet.
Küçük bir çıktılarını almaları yeterli.
Aynen.
Direkt onu okutup girebilirler. Hiç kapıda beklemelerine dahi gerek kalmaz.
Oh süper abi. Nasıl peki? Şu anda İVA'dasın.
Güzel de bizim için de çok güzel geçti. Özellikle buradaki yabancı müşterilerimizle konuşma fırsatı bulduk.
Evet.
Bundan önemlisi buradaki Türk firmalarımızla da konuşma şansı yakaladık. Onlarla konuşmak, onların dertlerini dinlemek için bizim için de çok şey oldu. Bu sene fuarımızda şey olacak. Takipçileriniz de çok eğlenir diye düşünüyorum.
Nereye?
Simülasyon alanımız olacak.
Oo.
İsveç'ten bir atış simülasyonumuz geliyor. Simway diye. Aşağıda gözlükleriyle beraber, VR gözlükleriyle beraber atış talimi yapacaklar.
Mükemmel. İşte bu genç nesile de çok fazla eğleneceği bir fuar olacağını düşünüyorum ben de şahsen.
Küçük bir çadır kuruyorlar. Keza bir okçuluk alanımız var bu sene aşağıda. Keza havalı tüfek alanımız var. Aşağıda küçük bir poligon yaptık.
Oba.
Bu sene çok eğlenceli olacağına inanıyoruz oranın.
Muhteşem. SHOT Show'a gittik, İVA'ya geldik. Prohunt'ta zaten tam gün beraberiz. Tekrar söylüyorum. Abi bir organizasyon yap, nasıl tanışalım? Abi şurada nasıl görüşelim? Bir şey yapalım. Prohunt'ta tam gün oradayım. Prohunt'ta sağ olsun elinden geleni yaptı. Sizlere ücretsiz girişimiz var. Gelin tanışalım. Hem de Prohunt'ı gezin. Buradan da Erhan'a ve prohunt yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmayıp böyle bir kolaylığı sizlere sağladıkları için.
Estağfurullah, estağfurullah.